Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve efdalus salati ve etemmut teslim ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet arkadaşlar, İbn Abidin Hazretleri bir önceki derslerimizde Hanefi kitaplarının içine giren hatalı nakillerden bahsetti. Bize 3 tane örnek verdi ve bir tane kendi başından geçen bir olayı anlattı. Buralarda genel problemin şu olduğunu söyledi. Bir tane kitapta veya birkaç tane kitapta olabilen meselenin asli kaynağına ulaşmadan mezhebimizin fetvası budur diye biz hemen atılırsak yanlışa düşebileceğimizi bize beyan etti. Şimdi de bir bahis açıyor, küçük bir bahis. Burada bir insanın kendi başına kitaplardan okuyarak alim olamayacağını, aynı şekilde bazı büyük alimlerden birkaç tane eseri alıp okuyup okuduktan sonra fetva melekesine ulaşamayacağını anlatıyor. Ve asıl fakihin mesaili ve imamları tanıyan öz bir meleke sahibi olduğunu söylüyor. Zaten arkadaşlar fıkıh insanın fıkhi olarak, hukuki olarak İslami hukukun meselelere nasıl baktığını anlayabilme melekesi, kuvvetidir. Şöyle bir başlık atmış şerhler arkadaşlar. La budde minet tefakkuhi leda üstazin mahirin. Mahir, alanında bilgili olan bir alimin yanında o ders almanın zorunluluğu diye bir başlık açmış arkadaşlar. Ve kad ra'eytu fi fetâvel allâmeti İbn Hacer. İbn Hacer el-Heytemi'nin fetavasında ben gördüm ki Suile fi şahsin yakra'u ve yutali'u fil kütübil fıkhiyeti bi nefsihi. Bir kişi hakkında soru sorulmuş. O kişi okuyor ve tek başına fıkhi kitapları mütalaa ediyor. Ve lem yekun lehu şeyhun. Fıkıhta bir şeyhi, bir hocası yok. Ve yufti, ve fetva veriyor bu kişi. Ve ya'temidu ala mutalaatihi fil kütübi. Okuduğu kitaplarda gördüğü ibarelere güvenerek fetva veriyor. Fehel yecuzu lehu zalik emla. Bunun fetva vermesi caiz midir yoksa değil midir? Feecabe bi kavlihi, şöyle cevap veriyor. La yecuzu lehul ifta'u bi vecihin minel vucuhi. Herhangi bir şekilde bu kişinin fetva vermesi caiz değildir. Li'ennehu amiyyun cahilun la yedri ma yekul. O ne dediğini bilmeyen, halktan cahil bir kimsedir. Bel hatta ellezî ye'huzul ilme anil meşayihil muteberine, muteber meşayihtan ilim alan kimseler için de la yecuzu lehu en yuftiye min kitabin ve la min kitabeyni. Bir iki kitap okuyor. Alim bizzattan ders almış ama ondan sadece bir ya da iki kitap ders almış. Bunun fetva vermesi de ne değil? Caiz değil. Bel hatta galen Nevevi rahimehullah ve la min aşaratin. 10 kitap bile okusa büyük alimlerin yanında onun fetva vermesi yine caiz değil. Fe innel aşarete vel işrin, çünkü 10 ve 20 bu kadar kitaplar kad ya'temidune kulluhum ala makaletin daifetin fil mezhebi, bunların tamamı mezhepte zayıf olan görüşlere ne yapabilir? İtimad edebilirler. Fela yecuzu takliduhum fiha, ve bu mesailde o kitapları taklit etmek caiz olmaz. Bi hilafil mahirillezî ehazel ilme an ehlihi, şunun hilafına. Mahir olan bir kişi ehlinden almış. Yani kendisinde fıkıh modern ifadeyle nosyonu var ve işin ehli olabilecek, gerçek manada eskiyi, klasiği, günümüzü bilen fıkıhçı bir insandan, bir alimden ders almış. Bu onun hilafına. Vasarat lehu fihi meleketun nefsaniyetin, ve onda öz bir meleke olmuş ki fe innehu yumeyyizus sahiha min gayrihi, o sahih olanı diğerinden ayırt edecek bir melekeye sahip olmuş. Ve ya'lemul mesaile ve ma yeteallaku biha alel vecihil mu'teddi bihi, kendisine alışılan vecihlerden herhangi biriyle alakalı meseleleri ve meselelerin alakalandığı durumları o ne yapar bilir. فَهَذَا هُوَ الَّذ۪ي يُفْتِ النَّاسَ, işte bu kişi insanlara fetva verir. Vermesi uygundur yani. وَيَصْلُحُ اَنْ يَكُونَ وَاسِطَةً بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ اللّٰهِ تَعَالَى, bu kişinin Allah'la kulları arasında vasıta olması nedir? Uygundur. Vasıtadan kasıt nedir arkadaşlar? Allah'ın Celle Celaluhu bir konudaki hükmünü Mevla Teala'nın yerine fakih ne yapıyor? Söylemiş oluyor. Bu manada bir vasıta. Yani Allah'ın muradını kullarına duyurma maksatlı bir vasıtalıktan bahsediyor burası. Ve emmâ gayruhu, bunun dışında yani ehlinden okumamış, kendisinde de fıkıh nosyonu olmayan bir kimse feyelzemuhu izâ tesevvera hâzel mensibe şerife, böyle yüce bir makama çıktığı zaman ona lazım olan nedir? Et-tazirul beliğu, ciddi bir tazirdir.
Vezzecru şedidu, şiddetli bir engeldir ki ezzaciru zâlike li emsalihi, bu hususta onun gibi olan diğerlerini etkileyecek, engelleyecek bir ceza gerekir. Ney bu onun gibileri neyden etkileyecek, engelleyecek? An hâzel emril kabihillezî yueddi ila mefaside la tuhsa, kendisine çokça maslahata, yanlış söyledim, çokça mefsedete götüren bu çirkin işten onun benzerlerinde ne yapacak? Engelleyecek şekilde cezalar verilmesi lazım. Yani arkadaşlar cezanın ne olması lazım? Caydırıcı olması lazım. Böyle bir müfti macin varsa o öyle bir şekilde engellensin ki onun gibi olmak isteyen diğerlerinin de gözü korksun ve bu işe girmesinler. Vallahu Teala a'lemu. Allah Celle Celaluhu en iyi bilendir. Burada inteha İbn Hacer el-Mekki'nin fetevasındaki kelamı bitti arkadaşlar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.